Müge Anlı'da baba Cemal Dovanbek cinayet gecesini anlattı. Her şeyi itiraf etti. Yayın sonrası tutuklandı. Türkiye günlerdir Yozgat'ta yaşanan Birol Dovanbek cinayetini konuşuyor. 27 yaşındaki Birol Dovanbek 12 Ağustos gecesi babası Cemal Dovanbek ile birlikte kaldığı otel odasında ölü bulunmuştu. O günden bu yana şüpheler babanın üzerinde yoğunlaşırken Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yaşanan gelişmelerle birlikte olay bambaşka bir boyut kazandı. Canlı yayına çıkan baba Cemal Dovanbek uzun süredir sessizliğini bozdu ve cinayet gecesine dair çarpıcı itiraflarda bulundu. İfadesi ve programdaki sözleri Türkiye'nin gündemine oturdu. Cemal Dovanbek, Müge Anlı'nın canlı yayında gözyaşları içinde oğlunun ölümünü anlattı. Başta inkar etse de stüdyodaki baskılar ve delillerin ortaya konmasıyla birlikte gece yaşananlara dair şok eden detayları açıkladı. Baba Cemal, oğluyla aralarında büyük bir tartışma çıktığını ve bu tartışmanın kontrolden çıktığını kabul etti. Birol'un kendisine bağırması üzerine sinirlendiğini söyleyen Cemal, oğluna vurduğunu ve odada bir arbede yaşandığını dile getirdi. Ancak Birol'un hareketsiz kalması üzerine paniğe kapıldığını ve ne yapacağını bilemediğini ifade etti. Cemal Dovanbek ifadesinde şu sözleri kullandı. Ben oğlumu öldürmek istemedim. Sadece sinirle ittim, duvara çarptı. Sonra kan geldiğini gördüm. O an aklım başımdan gitti. Ne yaptığımı bilemedim. Keşke elim kırılsaydı da o hareketi yapmasaydım dedi. Bu sözler canlı yayında büyük yankı uyandırırken stüdyoda bulunan anne Birsel Çirkinköse ve gelin Özgül Dovanbek gözyaşlarına boğuldu. Olayın en çarpıcı iddialarından biri ise Birol'un eşi Özgül Dovanbek'ten geldi. Canlı yayında gözyaşları içinde konuşan Özgül kayınpederi Cemal'in uzun süredir kendisine rahatsız edici davranışlarda bulunduğunu iddia etti. Özgül, kayınpederim bana aşık olmuştu. Bana sürekli bakışlarıyla rahatsızlık veriyordu. Bu yüzden kocamla tartışıyorduk. Onun yüzünden hayatımızda huzur kalmamıştı. Birol'u da bu nedenle öldürdü. Benim yüzümden oğluna kıydı sözleriyle stüdyoyu şoke etti. Müge Anlı ise programda yaşanan bu itiraflara sert tepki gösterdi. Müge Anlı, Baba Cemal'in ifadelerini baştan sona çelişkilerle dolu. Şimdi de oğlunu bir anlık sinirle ittiğini söylüyor. Ama Birol'un vücudundaki darp izleri, odadaki kan lekeleri bunun basit bir düşme olmadığını gösteriyor. Ayrıca gelinin iddiaları da çok ciddi. Bu olayda karanlık çok detay var dedi. Canlı yayında yaşanan bu gelişmelerin ardından savcılık hızla harekete geçti. Program sonrası baba Cemal Dovanbek polis ekiplerince gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunda da suçunu kabul eden Cemal Dovanbek çıkarıldığı mahkemece kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu karar aileyi gözyaşlarına boğarken Türkiye'de bu çarpıcı gelişmeleri nefesini tutarak takip etti. Cemal Dovanbek'in daha önce oğlunun cenazesine katılmaması da büyük tepki çekmişti. Acılı anne Birsel Çirkinköse, bir baba kendi oğlunun cenazesine katılmaz mı? Zaten o gün oğlumu toprağa verirken içimden bir ses onun suçlu olduğunu gösteriyordu diyerek tepkisini dile getirdi. Birol Dovanbek cinayeti Müge Anlı ile Tatlı Sert programının yeni sezonuna damga vurdu. Sosyal medyada milyonlarca kişi olayı tartışırken Cemal Dovanbek'in hem çelişkili ifadeleri hem de yayın sırasında yaptığı itiraflar davanın seyrini değiştirdi. Otel odasında bulunan kan izleri, darp raporları ve Cemal'in kendi ağzından anlattıkları savcılığın elindeki en güçlü deliller olarak kayıtlara geçti. Türkiye bir baba ve oğul arasındaki bu trajik hikayeyi uzun süre unutamayacak gibi görünüyor. Birol Dovanbek'in genç yaşta ölümü ardında büyük dram ve soru işaretleri bıraktı. Adaletin nasıl tecelli edeceği ise önümüzdeki günlerde belli olacak. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşmelerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.